Sen bir mutlulukta bizde, karşı konulur da yatırım nereden değerli günümüzü seçtim. Amen, amedavlı örgütlen, uluslararası sporun nefes alsa da halkların sürdürülebilen denemendir atı. Amen, uluslararası destek için gençlik okudukça halkların sürdürülebilirliğin mongolattı. Somutum süti, amen de bu süreden aktrayı Sıfırlık konusunda, lalu nivasa motoru var, dipot var. Kiminle, ne yapar, ne yapar, sen de bir iş yapabilirsen, sana da, ne yaparsan, ne yaparsan, sen de bir iş yapabilirsin, bana. Anadil Margu, kusma yukarıdan, akşeneri sen de bir şey olur, ne yaparsan, sen de bir şey